Dün okuldan firar ettim. YouTube'a girdim. Dedim biraz surf yapayım. Baktım ki YouTube'da en çok tıklananlarda Seni seviyorum Furkan diye bir video gördüm. Benim adım da Furkan olunca dayanamadım, bir gireyim dedim. Girdim, bir de baktım sen. Şaşırdım. Allah Allah dedim ya. Baktım kırk iki bin yüz doksan dört kişi tıklamış seni. Dedim bir de ben tıklayayım. Sevgilim, o elindeki şişe neydi? Ne yapıyordun şişeyle? Hani sen içmezdin? Ben sana uzatmıştım da sen içmemiştin. Şimdi içiyorsun. Niye? Dur bari videonun sonunu izleyeyim dedim. Ne olacak? Sevgilim. Sevgilim diyorum sana. Çünkü belki bu kaydın sonunda hani beni affedersin diye düşünüyorum. Sevgilim. Biliyorsun ben de içmeye, içmem dediğim şeyleri içiyorum, görüyorsun. Hani ilk buluşmamızda sen bana kınık maden suyu ısmarlamıştın. Ama ben bana dokunuyor, içemiyorum demiştim ya. İşte ben de içiyorum kınık maden suyunu. Sarhoş ol- olamıyorum ama içiyorum işte nedense. Belki dedim hani sevgilim beni affedebilecek misin bilmiyorum ama hani demiştin ya dün okuldaydın sen, ben burada içiyorum diye söylemiştin ya. Ben okuldaydım ve ne yaptım biliyor musun? Hani senin pampan var ya, pampiş. Onun yanındaydım. Onunla beraberdim. Yan yanaydım. Yan yana oturuyorduk. Ama ama kalbimin hep bir tarafı sendeydik sanki. Ha şurama, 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 şurama. Bir bıçak saplandı sanki. Bak, bak sana bir müzik yolluyorum. Bakayım beğenecek misin? Belki, belki hani bana dönersin tekrardan. O hani demiştin ya azıcık bir şeyler <laughs> yaşamıştık. Onu tekrar yaşarız belki. Çok üzgünüm sevgilim. Aşkımsın. Bak bu şarkı sana. Biraz dinle, çok az.
Evet. Şu anda uzanamıyorum ben sana. Elimi uzatamıyorum belki ama hani belki YouTube'da hani tıklanma rekoru kırarsa benim şu an videom belki uzanırım o zaman ben sana. <laughs> Bana dönecek misin bebeğim? Seni çok seviyorum ama. Lanet olsun diyorum her zaman. Bak bitti işte, lanet olası içemeyeceğim şey dediğim şey bitti. Hep dedim ki dün videonu izledikten sonra dayanamadım. Arkadaşımı çağırdım ben de. Hani içimden bir şeyler belki gelir kendisine anlatırım diye. Arkadaşım senin yerine belki beni anlar dedim. Göğsüme yasladım kendisini. <laughs>